Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's aksiyon figürlerimi göstereceğim. Şu an 6 tanesi göstereceğim. Bu yaklaşık 6-7 bölüm falan olacak ya da 5. En az 5. En fazla 9 falan olur. Pancake nerede? Ha, burada, tamam. Ben bunu ikinci defa kaydediyorum. Çünkü birinde pancake'i bulamadım. Sonra telefon düştü. Kayıt durdu. Kayıt buradan durmadı. Direkt video bitti. Öyle finished oldum. Şimdi devam edelim. Şimdi ilk Freddy'den başlayalım. O FNAF aksiyon 1 figürlerinden. Bunun mikrofonu var. Ama köyde. Parçaları köyde bunların, aksiyon falan parça. Bir tek Lefty'nin var. Ve şapkası çok şekil. Siyah papyonu biri benden aldı. Bak bak bak. Öyle eklemleri iyi bunların. Ama çıkıyor bazen. Hepsinde çıkar. Böyle. Mavi gözü, bir de kulaklı. Bu ayakta duran bir figür. Şimdi ayakta göstereceğim. Ha, ayakta böyle. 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 <clears throat> Gördüğünüz gibi. Böyle. Bak bak bak. Zoom yap, zoom yap, zoom yap. Böyle böyle böyle. Okey. Tamam, seni yaptık. Sırada Foxy ile fight atıp hızını kaçıran bir teoriye göre, ben inanmıyorum da olası bir teori. Kafasını çıkarıp geri takacağım çünkü çok berbat duruyor. Şurayı çıkarabilsem bak. Şimdi geldi Bonnie. Bu kırık figürlerimden. İki tane figürüm kırık ve bir tane, üç tanesinin, iki tanesinin kırık, iki tanesinin de parçası kırık. Toplam üç tane figür düzgün değil, diğerleri düzgün. İki tanesi hem kırık hem de parçası kayıp olan bir figür. O yüzden ikisini ele attım. Bunların bu arada şu el kısımları çıkıyor. Beni gösterme, beni gösterme, beni gösterme. Aga. Mükemmel çiçekli halıyı gördünüz. Şaka şaka. Ranzada çekiyorum bu arada ben bu videoyu. Ranzadasınız. Bir iki metre yüksekte. Şuradan düşmesin figürler. Yani şimdi bu böyle. Bir de yukarıdan böyle gösterelim. Böyle yukarıdan da bayağı şekil. Bu kuyruk, kuyruğu var. Kuyruğu var. Zoom zoom zoom. Bir dakika. Bir dakika. Zoom yap dostum. Oh yeah. Tamam, yeter.
Evet. Geriye alalım. Böyle gördüğünüz gibi gözleri mor. Rengi belirsiz. Mor mavi karışımı bir şey. Scott öyle dedi. Ve geçelim sonraki figürümüze. Bu da ayakta durabiliyor. Gördüğünüz gibi kafasını istediğiniz gibi yapın. Elimden düştü. Neyse. Sırada Chica var. İşte bunun yüzünden kaydı ben durdurdum. Bildiğiniz ben bunun cupcake yüzünden ve bunun yüzünden alsana. Neyse. Ya. Uf, aklıma kuzenimin kardeşi geldi. 3-4 yaşında. Ya, dur lan. 3-4 yaşında Alsana şarkısı çalınca dans ediyor. Hopluyor, zıplıyor, üzerimize zıplıyor. Garip bir şey. Chica ayakta durabilen bir figür. Pankeki yine öyle tutabiliyor. Pankeki böyle. İki dişi var. Buna twerk attıramıyoruz. Tavanın üstüne geliyor direkt. Sonra bu... Aa. Ne oldu lan? Freddy de ne <clears throat> pardon. Ha, böyle sonra gagası mükemmel böyle. Bu da zoom bum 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 du du bu du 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 du. Bu <clears throat> üst vücut çalıştıktan sonra ayaklar bu du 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 du. Onun gibi gözleri turuncu, vücudu sarı. Let's eat, hadi yemek yiyelim yazıyor. Bir de uzaktan çekelim böyle. O du du bum bum böyle. Ben bunları bir iki yıl önce aldım. Bonnie'nin bu arada nasıl kırıldığını anlatmam gerekirse Bonnie tamir ediyordum ben bazı figürleri. Bonnie'yi de çıkarmıştım yanlışlıkla. Çıkarmıştım, sonra katmaya geri üşendim, babam üzerine oturdum. Oturdu. Babam da bir bakayım diye oturduydu. Üzerine oturdu tam da. <clears throat> Kulakları kırıldı. Kafası çıktım. Öyle oldu, sonra tamir etmeye çalıştık iyice. Batırdık. Aa, ne bakıyorsun? İşte böyle bir şey. Arkası hardal gibi. Benim hardala alerjim vardı. Bir türüne alerjim var. Sırada ne göstereyim? Freddy'yi gösterdik. Bonnie'yi gösterdik. Chica'yı gösterdik. Golden Freddy var. Foxy'yi gösterin. Foxy kancası geliyor. Bu arada benim bu aldığım satıcı direkt böyle boyamıza gerek kalmadan bir tane kanal var. Adını versem telif falan atar mı bilmiyorum.
O kanal boyamış. Zaten birkaç tane Türk kanal var açılım FNAF koleksiyon açılımı yapan. Biri benim, 2-3 tane falan var. Kancası var. Oğlum uzak kaldım lan koltuktan. Böyle de kamerayı göremiyorum. Uf, çok gıcık. Şimdi geldim. Evet. Sonra bu Foxy. Bir gözü bandanajlı yakışıklı velet. Gözü sarımtırak bir şey. Gözü sarımtırak. Uzaklaşırsan tamam, böyle iyi. Gözü sarımtırak, ayakları metalik renkte. Bordo gibi. Böyle kancası ben boyamadım ama boyanmış. Boyası gitti. Şöyle. Boyanmış bu kanca daha önce. Böyle kancayı daha iyi göstermek gerekirse. Bunlar orijinal değiller. Orijinal değiller bunlar diyeyim ben. Sonra gözü sarımtırak. Sarının bir tonu var. Gözü o renkte. Bakın gözü bananajlı. Baya en sevdiğim FNAF karakteri benim Foxy. Bir de Old Bonnie. Onlar çok güzel geliyor lan bana. Böyle Foxy üzüldü. Çünkü like atmadınız. Şimdi geçtik diğer figüre. Anlatılacak pek bir şey yok zaten. Oy, Golden Freddy'ye geçelim. Ey ya. Bunun şurasına iki tane nokta atabilirsiniz. Ben şaşı yaparım diye yapmadım. Korktum. İki tane ayı var. Amcaoğulları bunlar Freddy ile. Arkadaşlar bunlar, bu Freddy, şu elim, şu hareket ettirdiğim Freddy, bu da Golden Freddy şu an hareket. Bunlar ikisi amcaoğulları, oğlu. Ekran fotosu çekin hemen. Ayakta dur Freddy. Ah Freddy. Freddy. İşte böyle. Bunlar amcaoğulları, benziyorlar zaten. Ha. Kızdırırsanız böyle kulakları oynuyor bunların ama oynatmayın, çıkar. Bunlar bütün hepsinin eklemleri oynuyor. O. Bir tek Golden Freddy özel değil. Bunun kafası çıkıyordu şu vücuduyla. Ben onları silikonladım. Artık what? Kafası oynuyor. Neyse iyi. Ama yukarı aşağı oynamıyor. Böyle. Bunun da mikrofonu vardı.
Uf. Kayıt durmadı niye? Springtrap'i gördünüz mü? Silgi gördünüz. Bir de kağıt gördünüz. Bir de oyuncak arabamı gördünüz. Kartonu ben bir proje için pervane taktırmıştım. Sonra oraya bir mekanik yaptım. O mekanik daha da hızlı gitmesi ve daha kolay dönüş manevra drift atmasını sağlamıştı. O kadar. Golden Freddy şuraya iki tane nokta atabilirsiniz. Beyaz nokta alırsanız. Bayağı iyi. Ayakta dursun bir. Bir de şöyle göstereyim. Foxy'yi böyle göstermedim. Göstereceğim. Böyle. Böyle. Foxy de gelsin. Foxy gel. My favorite Foxy. Böyle. Bu da böyle ayaklı. Baba baba. Bir ayakta dursun. Bir dakika, siz şöyle bekleyin. Ben bu zor ayakta duruyor ya. Şekil verelim. Ha, şekil vermeyelim. Sadece ayakta dursun. Yoksa ha. Böyle. Bu da böyle alttan çek. Böyle böyle böyle. Buradan koyamıyorum. Telefon düşüyor oradan. Zaten düşüyor. Böyle çekeriz ama. Ben göremiyorum bu sefer de, neyse. Zaten orta şöyle biraz kaydırsak. Nasıl olur? Güzel olur. Tamamdır. İşte Foxy'de böyle geçtik. Sonra hepsini toplu koyar mıyım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ve ana kötümüz Springtrap. Springtrap FNAF 1 karakteri değil bildiğiniz üzere ama koyalım bunu da. FNAF 3 karakterleri var. Ama onlar çakmaları yok. Yani ben orijinalde alabilirim. Şöyle gözleri sarımtırak Foxy'nin renginde. Böyle kambur duruyor hep. Şu kapıyı. Allah Allah. Baskın yedik. Neyse, devam edelim. Foxy. Var ya, sanki bir iş yapıyorum gibi. Bağırma ya. Bağırma ya. Neyse. Böyle. Bu arada babaannem girdi odaya şu anda. Biz evde değiliz. Neyse. Figürlerimi götürdüm çekerim diye. Ne oldu? Neyse, devam edelim. Bunun ayakları düz durmuyor. Düz duruyor da yamuk duruyorlar böyle. Biri havada kalıyor. Biri azıcık havada, bak fark ettiyseniz. Havada biri azıcık, görüyorsunuz değil mi? Şöyle zoomlayayım. Kitabın üzerinde duruyor. Burada şey yok çünkü. Bakın azıcık. Allah, ayakları zoomladık.
Böyle. Bunlar bütün 5 figüründe içinden çıkan parçalarla birleştirdiğimiz zaman oluşan gövde. Şu bu ikisi Foxy'de geliyor diye hatırlıyorum. Foxy'yi unutmam ben. Bonnie'de kolu geliyordu ya da ayağı. Bonnie'de ayak geliyordu. Oğlum iyi ki girmeyin dedim var ya. Herkes giriyor ya. Bir rahat video çekemeyeceğim değil mi? Var ya. Bir de bağırarak giriyorlar ya. Normal bir gelmiyorlar. Ne oldu falan. Bir şey yapıyorum belki. Normal gelmiyor. Ne yaptın oğlum? Ne iş görün sen? Sinirleniyorum. Neyse. Böyle klasik. Bu da böyle. Şimdi hepsini dizip geliyorum. Böyle. Springtrap, Fox. Gölgeleri de gözüktü. Springtrap, Foxy, Chica, al sana. Freddy, Bonnie ve Golden Freddy. Böyle şu poşette de şeyler var. Kağıtlarım falan var. Oğlum kağıtları çıkardım. Çıkarmışım ya. Neyse. What the hell? <clears throat> Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.